On kere demedim mi sana sevme dokuz yar, sevme dokuz yar. Sekizde sefa, yedide vefa, olmaya zinhar, olmaya zinhar. Sekizde sefa, yedide vefa, olmaya zinhar, olmaya zinhar. Altı ile beş, dört ile üç, başa çıkılmaz, başa çıkılmaz. Üçün ikisi terk ede gör, takala bir yar, takala bir yar. Üçün ikisi terk ede gör, takala bir yar, takala bir yar.
Of hay hak! Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz zuli hayal. Bu perde gerçeğin aynasıdır, sanılmaya martafal. Yar bana bir eğlence medet, aman bana bir eğlence medet aman. Kafana geliyor teflon tencere tamam. Kara gözüm, iki gözüm, kafana düşsün fındıklı üzüm. Kara gözüm seni gördüm memnun oldum. He? Kara gözüm seni gördüm memnun oldum. He, ben de seni gördüm maymun oldum. Kara göz dayı, kara göz dayı.
Karagöz dayı, Karagöz dayı. Hoş geldin ormandan kaçan ayı. Karagöz'üm gel gel sana anlatacaklarım var. He? Karagöz'üm gel sana anlatacaklarım var. Ya yürü git be adam ya. Sabah sabah seyyar satıcı mısın, bozacı başı mısın? Kapımın önünde gelmişsin. Vay bana bir eğlence vıy vıy. Yok bana bir eğlence vıy vıy. Ya yürü git ya, işim gücüm var ya. Ya Karagöz'üm gel gel sana çok önemli şeylerden bahsedeceğim. Ya git be adam, gelmem. Efendim gel. Gelmem. Gel. Gelmem. Gel. Gelmem. Gel. Gelmem. Karagöz, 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 Karagöz. Allah Allah, başa kapıya kış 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 kış. Karagöz, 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 Karagöz. Başa kapıya dedim ya. Allah Allah, gitsene bir adam. Karagöz, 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 Karagöz. Bak şimdi gösteririm sana. Karagöz, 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 Karagöz. Bak geliyorum baba. Karagöz, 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 Karagöz. Al sana köfte oraya. Ya efendim dur, ne yapıyorsun? He ben ne yapacağım? E, sabahtan beri kapımın önüne gitmiyorsun. Ya efendim dur bak düşeceksin. E, efendim ben düşeceğim. Hadi al. Allah da pulla da zım. Anam anam. Anam anam. Ellerim ayaklarım. Anam anam anam. Kül tablası gibi kulaklarım. Anam ayağım oy, oy, ters döndü. Oy, oy, oy. Anam şapka gitti, kel göründü, iyi mi? Vay köfte hor vay. Ben sana göstermem mi? Hop. Aman aman. Heh. He. Vay köfte hor vay. Efendim. Allah Allah, nereden geliyor bu ses? Karagöz. Allah Allah. Çattık ya. Ya neredesin be adam? Karagöz'üm işte geldim. Ya geldin demek. Efendim bak sana çok önemli şeylerden bahsedeceğim. Ne, neden bahsedeceksin? Efendim ben nereden geliyorum biliyor musun? Nereden geliyorsun? Tabii ki de kütüphaneden. Ne? Kütüphaneden mi? <laughs> Ay, hiç güleceğim yoktu ya köfteye bak ya. Kütüphanede ne yapıyorsun sen? Efendim çok önemli şeyler araştırdım. He, he kütüphane, nerede kütüphane? Milli kütüphaneden efendim, milli... Ya git Allah'ını seversin. Çoluk çocuğun gitti kütüphanede. Senin ne işin var be adam? Koskoca adam. Ya olur mu efendim? Olur mu? Öğrenmenin, bir şeyler araştırmanın yaşı yoktur. He he, e, e, tamam e, ne yapabilirim? E, ben kütüphaneyle bir alakam yok. Gitmeyi de istemiyorum. Ya olur mu efendim? Bak ben neler öğrendim biliyor musun? He, ne öğrendin? Gök bilimiyle, uzay bilimiyle alakalı çok şey, güzel şeyler öğrendim. He, o ne oluyor? Bak şimdi şöyle anlatayım sana. Şimdi sen gökyüzüne bakınca neyi görüyorsun? He, e, bakayım. He, bulut. He, orada bulut var. Yok efendim, başka. Ha, kuş. Yok efendim, daha başka. E, ördek. Yok efendim, kuşumuş karıştırma, ördeği de karıştırma. Kaz. Yok efendim, leylek. Yok efendim ya onları geç.
Mesela sana bir ipucu vereyim mi? He, ipucu mu? Tabii, bayılırım. Hadi ver bakalım neymiş? Efendim, Neptün. Vallahi ne yapayım Hacı Cavcav, ben iyiyim. Hanımla beraber oturuyorduk. Sen ne yapıyorsun? Ya efendim Neptün diyorum, Neptün. Allah Allah, köfte bak. E tamam ben iyiyim diyorum. Evdeydim. Sonra sen çağırdın geldim. Sen ne yapıyorsun? Ya Allah Allah. Ya ne yapıyorsun demiyorum. Neptün diyorum. Neptün. Ya Allah Allah, çattık ya, adama bak ya. Ya be adam sen bana ne yapıyorsun demiyor mu? Hayır efendim Neptün diyor. Allah Allah, yine aynı şeyden bahsediyor. Ya Hacı Cavcav tamam sen ne yapıyorsun? Ya efendim ben iyiyim, orasını karıştırma. E tamam ben de iyiyim, ben de ondan bahsediyorum. Ya efendim ben sana Neptün diyorum. Allah Allah, çattık ya. Tamam efendim bunu geçtim, bunu geçtim. Ee, sen bunu anlayamayacaksın. Peki sen ayıyı biliyor musun? Hı? Ayıyı, ayı, ayı. Ayı mı? Evet. <laughs> Ya bunu bilmeyen mi var ya? Bunu küçük çocuğa sorsan o bile bilir. Efendim o zaman anlat bakalım. He bak iyi anlatıyorum. Ee, kulaklarını aç beni dinle. Açtım mı kulağını? Açtım efendim, hadi anlat bakalım. He bak şimdi. Ayı böyle koskocaman bir hayvan. Ondan sonra bir sürü tüyleri var. Boz ayı var, kahverengi var, siyah var, kutup ayısı var. Böyle böyle değişiyor. Ondan sonra en sevdiği e, yemek e, e, patates. Yok patates nereden çıktı? E, ha buldum. Bal bal. He ondan sonra armudu da çok seviyormuş. <laughs> Ya efendim ben ondan bahsetmiyorum sana. Ayı diyorum, ayı ayı. Ay ay. Allah Allah. Ay, ay neymiş ya? Ya efendim aydan bahsediyorum. Aydan. Aydan mı? Ben öyle birini tanımıyorum. O kimmiş? Ya efendim tamam geçiyorum bunu. Peki sana başka bir soru. He sor sor. Sor ki öğrenesin köfte. <laughs> Hadi sor bakayım sor. Peki efendim. Soruyorum. Sen, he ben Mars'ı biliyor musun? <laughs> Vay. Ya onu bilmeyecek ne var ya? E, Kars'ı kim biliyor? Ya Kars değil efendim, Mars. E, tabii biliyorum. E, anlat o zaman. Bak şimdi. İyi dinle. Aç kulaklarını. Açtım. Heh, şimdi anlatıyorum sana. Kars böyle doğuda mıydı? Güneydoğuda bir tane memleket. Böyle kışları buz gibi oluyor biliyor musun? He, ondan sonra yazları da sıcak oluyormuş. Öyle. Ya efendim ben Kars demiyorum sana. Mars diyorum, Mars. Allah Allah, köfte bak ya. Kars'tan bahsediyor. Kars'ı anlatıyorum. Ondan sonra diyor ki ben Kars'tan bahsediyorum. Efendim Kars değil Mars, Mars. Allah Allah, çattık ya. Ya be adam sen bana diyorsun ki ne yapıyorsun? Ben de sana diyorum iyiyim, sen ne yapıyorsun? Ondan sonra tutturmuşsun bana diyorsun ayıyı biliyor musun? He biliyorum diyorum. Ondan sonra anlat diyorsun. Anlatıyorum ayıyı sana. O da değil diyorsun. Sonra tutturmuşsun bana Kars'ı biliyor musun diyorsun. E ben Kars'ı biliyorum. Anlatıyorum sana. Teker teker teker. Bu sefer de bana diyorsun ki Kars değil. Ben Kars'tan bahsettim. Ya Kars değil, nasıl Kars'tan bahsediyorum? Efendim Mars diyorum, Mars.
Tamam, bu böyle olmayacak. Peki sana e, kolay bir ipucu vereceğim. E tamam hadi ver ver. Bak ne güzel yorumluyorum, ne güzel söylüyorum değil mi Köftör? <laughs> Sen de bir şeyler öğreniyorsun benim sayemde. Hadi anlat bakalım. Efendim akşam olduğu zaman he gökyüzüne bakarsın. He ne görürsün? He yıldız. Evet efendim yıldız. Hoppada dippada diktirdi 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 diktirdi. Ne yapıyorsun be adam? Oyun oynuyorum. Diktirdi diktirdi. O ne biçim oyun efendim? Allah Allah sana ne? Bir şey bildin mi? Bildim. Ben de onun tadını çıkarıyorum. Diktirdi. Ya dur dur dur. Tamam tamam. Durdum durdum. He. Tamam bildin mi? Bildin efendim bildin. Ha şimdi senin o yıldız diye bildiğin ee, ne biliyor musun aslında? Neymiş? Göktaşı efendim. Ne? Göktaşı gök, göktaşı mı? Evet efendim. Allah Allah. Gökyüzünde şimdi taş mı var? Efendim o yıldız diye tabir ettiklerimizin ismi göktaşı. Ya yürü git, öyle şey mi olur? Göktaşıymış. Gökte taş olsa başımıza yağar maazallah, Allah göstermesin. Efendim bak şimdi şöyle anlatayım. Bazı göktaşları dünyadan büyük, bazıları dünyadan küçük. Bu güneş sisteminin ve ayın yansımalarıyla oluşan ışık hüznesini e, e, aldığı zaman bize de böyle yıldız gibi görünüyor. Yani biz de insanlar arasında yıldız diye tabir ediyoruz onu. Ya öyle şey mi olur ya? Peki gökyüzünde, gökyüzünde taş var da niye aşağıya aşağıya düşmüyor? Efendim senin yer çekimini bilmiyor musun? Yer çekimi mi? Evet efendim, onlar havada asılı. Öyle şey mi olur? Havada nasıl koskoca taş asılı kalacak? Ya böyle şey mi olur ya? Allah'ını seversen. Gelmiş bana diyor ki yok gök taşıymış, yok ne bileyim o aslında yıldız değilmiş, böyleymiş. Ya öyle şey mi olur ya? Efendim bak şimdi. Uzayda, yani galakside, gezegenlerde farklı farklı birbirinden farklı gezegenler var. Bunların isimlerini biliyor musun? E ben nereden bileyim? Sanki okudum mu da bileyim. Efendim bak şimdi sana anlatıyorum. Sabahtan beri ben sana diyorum ya, Neptün sen ne yaptın diye anlıyorsun. He, o aslında bir gezegen. Allah Allah, ne yaptın diye gezegen mi var? Efendim ne yaptın değil. Neptün, Neptün. Ha ne yaptın? Hayır efendim Neptün. Allah Allah tamam ya işte ondan. Heh, o aslında bir gezegen. Allah Allah. Ha, bir yaşıma daha girdim. E başka? Efendim ayı biliyorsun değil mi? E, biliyorum, koskocaman bir hayvan. Ya o değil, akşamları gökyüzüne çıkıyor böyle güneş gibi kocaman. Ha o ay. He e biliyorum. O da bir gezegen. E tamam onu anladım. He ay gezegen mi? Evet efendim o da bir gezegen. Allah Allah enteresan. E, e peki sana Mars'tan bahsettim öyle değil mi? He Kars'tan bahsettin. Efendim Mars, Mars o da bir gezegen. Allah Allah, Kars ne zaman gezegen oldu? E, bir yaşıma daha girdim valla. Efendim Mars diyorum sana, Kars'tan bahsetmiyorum. Ben adam niye anlamıyorsun? Allah Allah. E, e, ne, ne bileyim sen Kars diyorsun, Kars diyorsun, gezegen olmuş diyorsun. E, ben bu kadar anlıyorum. Efendim işte sen Okumadığın için, araştırmadığın için, bilmediğin için yanlış anlıyorsun. He, yok canım, sanki kendisi çok okumuş, görmüş, bilmiş. Tabii efendim, nereden geldiğimi söylemedim mi sana? Nereden geldin? Efendim dedim ya Milli Kütüphane'de. He, ne, orada ne olmuş? E, efendim bak bunları orada öğrendim. Kitaplardan okudum. Ana! Dur dur, şimdi sen sabahtan beri bana anlattın bu şeyleri. Kütüphanede mi öğrendin? E tabii efendim. Anam, e, oraya sadece çocuklar gitmiyor. Olur mu efendim? Çocuklar neden gitsin sadece? Tabii onlar da gitmesi lazım. E, bizler de gidebiliriz. Bizler de araştırabiliriz. E, merak edebiliriz. Hem kitap okumak çok güzel bir alışkanlık. Allah Allah. E, kitap okumak çok güzel bir alış... E, e, ben de okusam olur mu? E tabii olur efendim. Tabii ki. Neden olmasın? Hem bu arada... E, Milli Kütüphane'ye gidiyorum. Bir de e, Etkin Kütüphane diye çok güzel bir proje var. E, sosyal medyada e, çok güzel e, zanaatkarlar, böyle ustalar, e, el hünerleri, e, el beceri, becerileri olan e, üstadlarımız, sanatçılarımız e, kendileri ekran karşısına geçip çok güzel e, görseller, çok güzel ürünler yapıyor ve bizlere tanıtıyorlar. Anam! Öyle de mi varmış? Peki, peki biz de çıkacağız mı? Hacı Cavcav kadim dostum. E tabii ki çıkacağız, niye çıkmayalım? Yok, ben istemiyorum. Neden istemiyorum? Utanırım. Utanma efendim, neden utanacaksın? Ee, peki tamam, çok güzel bir şeymiş de e, bu kütüphaneye beraber gitsek olur mu? Olur tabii efendim, neden olmasın? E, e, ben de, e, ben de ne araştıracağım biliyor musun? Neyi? Hayvanlar alemini. He, ben çok seviyorum biliyor musun hayvanlar alemini? Böyle ayıyı seviyorum, kuşu seviyorum, ördeği seviyorum, kazı seviyorum, e, bir sürü bir sürü tavşanı seviyorum, ondan geyiği seviyorum. Hepsini seviyorum. Aa bak ne güzel. E, daha farklı ürün, daha farklı şeyler de araştırabilirsin. E, ne bileyim, aklına takılan her sorunun cevabını kitaplarda araştırarak öğrenebilirsin. Aynı zamanda e, okumanı da geliştirebilirsin. Anam! He, e, peki okumam böyle daha daha düzgün olacak mı? E tabii ki olacak efendim. E, o zaman ne duruyoruz, hadi gidelim. E, gidelim mi? E, tabii gidelim. E, nereye? E, tabii ki kütüphane. <laughs> E, bak sen ne güzel bir şeyler öğrenmişsin kadim dostum. Ben de öğrenmesem olur mu hiç? E, tabii efendim haklısın. E, o zaman ne yapalım? E, ne yapalım? E, müsaade isteyelim mi? Müsaade mi? Nasıl isteyeceğiz? Efendim bak ben bir şey söyleyeceğim. E, sen de tekrarını edeceksin. Nasıl olacak o? Bak şimdi. Efendim her ne kadar sürçülisan ettiysek... Ha, affola.